Selam herkese. Bugün yurt odamı gezdireceğim size. Burası giriş kapımız oluyor. Sağ tarafta tuvaletimiz şöyle. Şimdi göstereyim. Burası da banyo. Gördüğünüz gibi. Burası da üç kişilik dolaptır. Diğer dolaplar içeride. Şurası dört beş ve şu tarafta altıncı dolaptır. Burası üç kişilik çalışma masası var. Burada gördüğünüz, gördüğünüz gibi buzdolabına koyacak bir yer var. Şurada da odam altı kişilik ama e, o da arkadaşlarım henüz gelmemiştir. Burası benim yatağım ve manzaramız. Bu yurt Eskişehir Hızır Bey Öğrenci Yurdu. Şöyle gördüğünüz gibi manzara. Çok güzeldir. Burası da yemekhanemiz. İdare. Alt kattaki olan idare oluyor. Üst kattaki de yemekhanemiz oluyor. Burası da çamaşırhanemiz. Gördüğünüz gibi şöyle manzara. O da arkadaşlarım gelene kadar ben burada yalnızım. Görüşmek üzere.